Herkese selam. Biliyorum az önce mutfaktayken ev tanıdık geldi ve dediniz ki kızlardasın. Gerçi o vlogları kaldırdım, o yüzden bilmiyor olabilirsiniz. Ama hayır, kızlarda değilim. Evet, ev aynı ev ama Samet'lerdeyim çünkü ev aynı ev. <laughs> Aynı sitede oldukları için. Sizi şöyle koyayım. Sabah buraya gelmiştim hem video çekeyim hem video editleyeyim diye. Çünkü Sametler spora gitti, ev boş ve hani rahat çalışabileceğimi düşündüm. Bilgisayarımı da burada bırakmıştım. O yüzden hem edit, yükleme hem de video anlamında güzel, verimli vakit geçirebileceğimi düşünmüştüm. Ama şu anda, tam şu anda kesildi. Hazırlandım ve videoya oturduğum her an site önünde bilmiyorum bir kanal çalışması mı ne yapıyorlar ama sürekli ses, sürekli ses ve sürekli ses vardı. Bir türlü videoyu çekemedim. Şimdi Samet aradı, geliyoruz yoldayız diye. Onlar da prova alacaklar bir grupla. Bu arada Samet'i bilmeyenler için Instagram'dan takip edenler biliyorlardır ama kendisi benim erkek arkadaşım ve bir müzik grupları var. O yüzden belki biliyorsunuzdur ya, Kendimden Hallice diye bir müzik grubu var. Her neyse, birazdan grupla gelip burada evdeki stüdyoda prova alacaklar. Benim video işi yalan oldu yani. O yüzden ben de dedim ki bir vlog başlatayım en azından. Uzun zamandır vlog çekmiyordum. Kanaldaki önceki vlogların da hepsini sildim. Vlog çekmeyi de unutmuşum zaten. Bakalım utanmazsam ve eğer izin verirseler onların provalarından da ufak kesitler koyarım.
İçinde hala tüm dünya muhallem.
Aşkım heyecanlı mısın? Sahne için, çekim için.
Yani biraz birazcık olabilir.
Jolly Joker çekimine gidiyoruz. Heyecanlı mısınız?
Aa. <laughs>
<laughs> Aa ben.
Aa, klavye.
Araba her yer dolu. Orada klavyeler, keman burada. Bir sürü şey var işte. Vlog çekmeyi özlemişim.
Ya kanka sonra yaparız vallahi kafam almıyor.
Kendimden hallederim kulisi.
Kim var sesi?
Ama ışık oradan çok kötü geliyor ya.
Berke mi? Berke var.
Şöyle geleyim.
Berke değil sesi şimdi.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Başlıyorsunuz.
Güzel gidiyor.
Hazır mısın?
Evet.
Tom Weiser.
Tom, hayır Tom.
Ton Meister.
Tom. Oh.
Kemal.
Ton Meister.
Ton ya hani Ton.
Ton Mixer, Ton Mixer.
Kemal.
Toncu.
Oğuzhan basçımız.
Selamlar.
Samet çok şey. Anlatmaya gerek yok.
Adam waves çalıyor bak şu an.
Bir de Eren var ama kayıp. Evet.
Eren sahnede ısınıyor.
Oğlum bu yalnız Bak şimdi.
Bu yalnız.
Ben harcadım. Şan şöhret para pul gurur hepsi bahane, böyle gitme ağlarım. Dürter güldürür bazen, bazen deli eder ve sadece bazen zor gelir anlamak. Sarılırsın gelir öylece boşlukta, sonra hatırlatır boş şeyler bir anda. Aşina dünyam.
Evet, sahne bitti ve gençler nasıl geçti?
Asayiş, ben Kemal.
Güzel geçti, bayağı iyi.
Nice shot.
Buranın ışığı niye böyle ya? Çok kötü.
Aa, ne olmuş ya?
Bir şey yapmıyorsun, sonra bir vlog çekmeye çalışıyorum falan.
Ay memnun musun? Bu şey, başlığı şey olacak bunun. Şey olsun. Kendimden halliceli vlog. Sizin fanlarınız da izler.
Bu. Evet, selam herkese. Sude'nin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın.
Abone olun, videoyu beğenin.
Takip edin, abone olun falan.
Abone olmayın.
Çabuk burayı keseceğim.
Bunu da al. Kemal.
<laughs> Cira mı sahibi? Yüzün asla görünmüyor saçından. TC kimlik numaranı ifşa edeyim mi?
Adres ya, adres nereye yazsam ki ya?
<laughs> O ne demek ya?
Burayı yazayım ya. Buradaki yeri.
Flash'ını açmıyor.
Çekmedin.
Ne?
Niye yanımıza gelip çekmedin?
Utandım.
Tövbe ya.
<laughs> Kendimden hallice yemekte.
Çektiler canım.
Çektiler değil mi?
Yani çocukta sadece fotoğraf makinesi vardı.
Eren neredeyiz?
Fotoğraf makinesiyle de kayıt alıyorlardı abi ama.
Söylemek ister misin?
Kafka'dayız.
Yok ya, sahnede arkasından falan
Kafka'dayız. Kafka neresi burası? Kızılay mı? Olgunlar.
Ya sahnenin üstünde bir tane birisi şey var.
Fotoğraf çektiği çok belliydi ya.
EFT lan.
EFT.
Şey mi?
Havale yapacak ya, EFT yarımmış ya.
EFT.
Tamam varmış zaten. Tamam varmış.
Şimdi saat vakıf.
Varmış. Kayıtlı.
Vakıf.
Aynen.
Okey.
Bir şey söyleyin de videoya malzeme çıksın.
200 puan alman lazım.
Buraya XLR giriyor mu?
Öyle bakmam videoya malzeme çıkarmaz.
Aha, burası XLR.
Eren bir şey söyle malzeme çıksın.
XLR de giriyor, çift de giriyor buraya.
Merhaba bu arada.
Üniversite şey o.
<laughs> Sude ben.
Ne güzel hayat ya.
Bir şey söyle, malzeme çıksın.
Tek şeyi şu, stereo olarak kullanmam mümkün değil bunu.
Bu vlogu hareketlendirecek bir şey söylemen
Bak.
Mono.
gerekiyor.
Ne kayıp yaşarım?
Şimdi diyecek ki Brad Pitt yay burcu.
Stereo kullanamazsın.
Altyapı var mesela.
Hayır, Frank Zappa.
Mono gelir sana.
Peneyi görüyorsun değil mi bak?
<laughs>
Tozlanmış.
Dümdüz ortadan mono.
Göremiyoruz, oynatma elini.
Az dur, tozlanmış.
Bugünkü gibi gelir yani. Bugün mesela
Tamam oğlum, ne olacak?
Ya bir şey olmaz, ben takipçilerim benim zaten dağınık bir insan olduğumu biliyor.
klavye stereoydu. Ben stereo dinliyordum ama hiçbiriniz stereo dinleyemiyordunuz. Mono geliyordu hepinize.
Evet.
Neyse ben bunu zımparaladım.
Kulaklıkları mono bağlamış.
Bunun aslı bu, tamam mı?
Ne olacak ki ya?
Caz 3.
Bir dakika, odaklayalım. Evet.
Üstünde yazıyor bak gör.
Duyamamaktansa duymak.
Ben bunu zımparaladım.
Niye böyle bir şey yaptın?
Burayı şey yaptım.
Kaydı ama stereo gitti.
Senin olduğu belli olsun diye mi?
Hayır, ben bunu Duygu'ya yaptım.
O şey Belteklerin in-ear'ların şeyine alıcısına şey mono
Vlogumda bunun yer almasını istiyor musun?
Çekiyorsun, ne anlatayım?
bağlanmış. O yüzden.
<laughs>
Abi cebimde de bir tane ağrı kesici var. Ne olur ne olmaz diye.
Afiyet olsun Ozan Özalp. Ünlü Kendimden Hallice grubunun ünlü solisti. Öyle bakarak videoma malzeme veremezsin Kemal.
Al videona malzeme işte.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Kapağı bu mu yapsam acaba? İnanılmaz izlenir.
Gerizekalının birine denk geldi.
Grubun en efendi adamları.
Çok zorlu oldu.
Sessiz, sakin. Videomda sigara içmeyin. Sakla sigarayı. Küçükler var.
Turşu seviyorsanız sakın yemeyin o turşuyu.
Evet, sansürlü. Herkes oldukça yorgun düşmüş durumda. Uyumak istiyorum.